Bir dakika. <laughs> Alamadı, yazık.
<laughs> Al at, al at. Tamam, at bakayım. Yakınlaştır, belki elinden alırlar. Neden?
Merhaba arkadaşlar, bugün ormana geldik, büyük parka. Orman dediğimiz park. Burası muhteşem bir park. Burada köpekler var. Ay, ay kafam karıştı.
Sincap da var mıydı?
Evet, sincap vardı. Sincaplar zaten her tarafta var.
Evet, bugün arkadaşlarına bugün günlük bir vlog çekiyoruz.
Evet, günlük vlog yerleri.
Buradaki sincapları, buradaki doğayı arkadaşlarına göstereceğiz. Gezerken bizi izlesinler.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar şuna bakın. Kelebek, traktör.
Bak orada tavşan da var.
Bakayım.
Bak orada. Tam önünde, tam önünde.
Güzel düşüyor. Ama ben şunu daha çok
Hadi sincaplara doğru gidelim. Belki inşallah sincap görürüz.
sincaplar. Arkadaşlar eliyle size de göstermek zorundayım. Çünkü bu bizim videomuz.
Evet.
Kanalımızın adı Asel, Asel Prenses. Size bir şey söyleyeceğim. Bunlar aynı küçük domateslere benziyor.
Küçük domatesler mi?
Hı hı. Ama bence bunlar biber.
Biber mi?
Biber. <laughs> Arkadaşlar sessiz olun. Sincaplar sessiz hayatı çok seviyor.
İnşallah görürüz Asel.
Hı hı.
Çok güzeller.
Arkadaşlar sessiz olma ve sessiz ol. Sincaplar sessizliği seviyorlar.
Tamam, sen biraz önden git.
Arkadaşlar.
İnşallah bugün Asel sincap görürüz, arkadaşlarına gösteririz. Ama gördüğün zaman Asel üzerine koşma ki kaçmasınlar.
Arkadaşlar.
Ses yapma Asel.
Baba sincap.
Gördün mü? Evet, bakın bir tane orada gidiyor. Yaklaşalım bakayım.
Arkadaşlar gördünüz mü?
Dur yakınlaşalım. Bu galiba ağaca çıktı.
Baba evet ağaçta.
Çıktı mı ağaca? Neyse tamam, o gitti, başka da vardır.
Baba hayır, buradan yürüyeceğiz. Buradan gitmemiz yasak çünkü sincaplar üstümüze atlıyor.
Nerede? Tamam.
Arkadaşlar ben elbise giydim. Üstümde altında kilotlu şap, bir de beyaz ayakkabı var.
Dikkat et kızım.
Arkadaşlar burası hep çok oldu çünkü sincaplar biraz odun kemiriyor.
Odun mu kemiriyor?
<laughs> Evet, hep odun kemiriyorlar.
Baksana diş izleri var baba, diş izleri bak. Şunda var.
Evet.
Ama küçükleri kemirmişler, atmışlar yere.
Bu taraftan gidelim Asel.
Arkadaşlar gelin.
Asel, bu taraftan gidelim, belki bulabiliriz.
Bak dikkat et, burada havuz var.
Havuz değil kızım, göl var.
Göl. Arkadaşlar burada göl var. Ben biraz göl olduğuna tedirginleniyorum.
Neden? Belki birazdan gölün yanına da ineriz.
Baba ilk önce gölün yanına inip çekelim mi?
Hayır, buradan bir sincap bakalım. Önce bir sincap bulmaya çalışalım. Sincap göremedik ama inşallah dönüşte görürüz.
Au! Baba açamadım, rica etsem açar mısın?
Tamam.
Ben koçum burada gezebilirim. Açtım mı?
Ben açacağım, sen git.
Arkadaşlar inşallah oradan düşmem.
Asel soğuk mu kızım?
Evet çok soğuk baba ama üşümüyorum.
Evet.
Annem bana ceket giydirdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üstüm pullu pullu.
Pullu pullu.
Evet bakın. Annem iki tane ceket oldu.
Bak Asel, ördekler gidiyor.
Aa ne kadar güzel. Keşke ekmek alsaydık. Her
Her sefer her seferinde unutuyoruz Asel ya.
Baba hep bunlar hep bunlar e, kuş çekiyorlar.
Evet, kuş çekiyorlar.
Baba gel de bak neler varmış. Gel bakalım bir. Evet bunlar kuş çekiyor. Baksana burada hani aha bunlar ördek çekiyor. Bakalım hangi ördeklerden çekiyorlar.
Bakalım ne hangi? Yeah, <laughs> yeah.
Baba şurada hangi ördekler çekiyorlar?
Bak burada
Baba bak şu vardı.
bunlar varmış. Bu tür kuşlar varmış burada.
Baba şuna baksana, şu çok değişik.
Ne Asel onun ismi?
Bilmiyorum. Bak.
Duck. Ducklar burada kızım. Bak ducklar burada.
Hayır duck bu.
Tamam, bu da duck, bu da duck. Yani farklı farklı ducklar var.
Arkadaşlar baksana. Şu var, şu ne kadar değişik bir duck.
Asel sincap yok değil mi burada?
Sincap yok çünkü başka sincap.
Tamam.
Baba buraya gelip bakabilirsin.
Biz bakıyoruz burada.
Ama onlar...
Bak şurada yine gidiyorlar Asel.
Aa şurada bir tane kuş var. Ördekler var. Baba açtın mı? Baba.
Efendim?
Şöyle bir şey söyleyeceğim. Şeker yiyorum. Boğazımda böyle Kabaklı oluyor.
O zaman at kızım şekeri. Oraya atma, çöpe atalım.
Nereye
Köpek alırız.
Hı hı. Ama başka evlere köpek, bazı evlere köpek götürmek yasak.
O evden eve değişiyor kızım. Hadi bakalım sincapa denk gelecek mi?
Ah. Arkadaşlar ben gözlüklüyüm. Çünkü siz, babam çeksin.
Hadi buradan inelim Asel.
Baba ben korkuyorum.
Neden?
İlk önce sen ben sonra.
Tamam, sen orada dur. Ben senin nasıl geldiğini çekeyim.
Arkadaşlar korkuyorum ben.
Asel daha önceden buraya gelmişti. O zaman hava yağmurluydu. Yağmura yakalandık. Bu sefer hava yine kapalı ama yağmur yok. İnşallah yine yakalanmayız.